Özel konuşacağımız yere de geldik. Seni dinlerim.
Kemal Bey, geçen sefer yaptığımız konuşmanın rövanşını yapmak istiyorum efendim.
He.
Hatırlarsanız evlenirsek Biricik'i mutsuz edebileceğimi düşünmüştünüz. De öyle söylemiştiniz. Ve ben de size hak verip Biricik'ten ayrılmaya çalışmıştım.
Ha bu fikri senin kafana benim soktuğumu Biricik'e söylemediğin için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Anlaştığımız gibi davrandım Kemal Bey. Fakat efendim bir kez daha gördüm ki Biricik maddiyata değer vermiyor. Önemli olan birbirimize olan sevgimiz.
Nurhan, Sadet'e ne zaman gelirsin? Daha çok yol var mı? Eğer hani mevzu uzayacaksa ben gidip bir ihtiyaç molası daha vereyim.
Yok efendim, yani evlilik konusunun canınızı sıktığını biliyorum ama biz ben ve Biricik evlenmekte kararlıyız efendim.
İyi, evlenin o zaman.
Olumsuz bir cevap vereceğinizi biliyordum. Yani kusura bakmayın Kemal Bey, siz izin verseniz de vermeseniz de biz evleneceğiz efendim. O yüzden sizin söyleyeceğinizi... Bir dakika. Bir dakika, siz ne dediniz? Peki evlenin mi dediniz siz?
He, öyle dedim.
Aa, ama o zaman izin vermiş oluyorsunuz.
Mecburen öyle oluyor.
Ben... Bir dakika, çok şey... Ben beklemediğim... <laughs> Ayşe bakar. Ya Kemal Bey, hakikaten evlenin mi dediniz siz?
Dedim ama ha şimdi vazgeçmek üzereyim.
Hayır sakın, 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 sakın ha Kemal Bey, ben ya sevinçten benim elim ayağıma dolaştı, ne dediğimi biliyor muyum? Kemal Bey verin elinizi öpeyim.
Ya la bırak, la bırak ya la bırak dedim sana ya.
Yalvarırım elinizi öpeyim. Kemal Bey ne olur.
Bırak.
Anne ya, babam Nurhan'a neler söylüyor? Çok merak ediyorum ya.
Bak boncuğum, pozitif düşün, pozitif olsun.
Değil mi?
Annem haklı Biricik. Yani babamın evlenmenize izin vermeyeceğini düşün.
Bir saniye, neden öyle bir şey söyledin? Niye öyle düşüneyim ben şimdi?
Hayır yani bence senin için en pozitif düşünce bu olmalı.
Sarpişkom haklı Biricik. Yani senin iyiliğin için evlenmemeniz lazım hayatım.
Benim hayatımı beraber geçirmek istediğim insan içeride ya. Siz neler söylüyorsunuz?
Aa çok özür dilerim Biricik. Ben içeridekini Nurhan zannetmiştim. Başka biri mi geldi? <laughs>
Sarpiş.
Canım benim, sen öyle diyorsun ama ben erkek arkadaşımı seçerken seni model aldım.
Öyle mi? Ben bunu bilmiyordum ya.
Evet, bilsen iyi olur. Özellikle hiçbir huyu sana benzemeyen birini seçtim. Yani sen olmasaydın belki de aradığım insanı bulamayabilirdim. Teşekkür ederim.
Aa, niye öyle söylüyorsun Biricik? Sarpişkom bence çok mükemmel biri.
Çünkü sen onu seviyorsun. Belki de şimdi benim ne hissettiğimi anlarsın biraz ha. Ve bu yüzden Nurhan'la uğraşmaktan vazgeçersiniz.
Nurhan'la uğraşmak mı? Kim uğraşmış Nurhan'la ya?
Ay, lütfen çok rica ediyorum, çok rica ediyorum. Yani bu şekilde tartışmak bizim style'ımız değil ki. Lütfen herkes sakin olsun ve akışına bıraksın.
Evet delikanlı. Kızımla evlenmene izin vereceğim. Ama bu demek değildir ki onu sahipsiz bırakacağım.
Pardon, anlamadım Kemal Bey.
Ya şimdi kızım evlendikten sonra da eski hayatını aynen yaşayacak. Hiçbir şeyin yokluğunu hissetmeyecek, tamam mı?
Ama
Bak şimdi, merak etme. Senin sırtına yüklemeyeceğim. Ben bakacağım size.
yok. Kemal Bey, ben asla böyle bir şeyi kabul edemem. Biz Biricik'le bir aile kuracağız efendim ve kendi yağımızla kavrulacağız.
Delikanlı, biliyorum. Senin böyle bir niyetin yok. Sen gururlu bir adamsın. Ama damadım olacaksın da. Bunda ters bir şey yok. Size azıcık destek olacağım. Koltuk çıkacağım.
Ya Kemal Bey bak, sizden kabul edeceğim tek destek bize mutluluklar dilemenizdir efendim.
Yahu evladım inat etme de farz et ki evliliğinize sponsor buldun. He?
E tabii ya. Kemal Yılmaz'ın sunduğu Nurhan Biricik nikahı birazdan başlamak üzere yazarız düğün davetiyesine de. Ya olmaz Kemal Bey.
Yahu niye inat ediyorsun ya? Evlenince kızımı nerede oturtacaksın? Babanın evine mi götüreceksin?
Kanka, Nurhan tam zamanında evlendi. Bütün ev işi üstümdeydi. Rahatladım biraz.
Vallahi çok iyi oldu kanka. Hiç olmazsa onun sayesinde bak rahat rahat oturup sohbet edebiliyoruz.
Ya, ya. Gelin, yemeği ocağa koydun mu?
Anneciğim makinedeki çamaşırlar bitsin. Onları asayım ondan sonra koyarım tamam mı?
Eli ağır biraz ama zamanla alışır değil mi?
Alışır alışır hiç merak etme. Bu var ya bu yakında çok fonksiyon ütü bile yapar.
Ya, programlandı mı her işi yapar.
Gelin hanım. Hadi bizi bir kahve yaptı şöyle bol köpüklü. Karşılıklı höpürle höpürle içelim.
Hemen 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 Fatma ablacığım hemen yaparım. Yalnız şu yerleri sileyim 2 dakika sonra hemen yaparım tamam mı? Bekle ama.
Tamam tamam.
Orayı da al çocuğum. Heh.
Aferin aferin kızım. Güzel güzel tut şöyle. Kız kanka sana bir sürprizim var. Hani bizim buradan da Ali Uzman vardı ya. Onların eşi Sevgi Uzman sana bir sürü ciciler göndermişler bir sürü. O kadar güzel görme. Unuttum da geldim. Gelirken getiririm daha.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ay kızlar, duydunuz mu? Samiye Hanım koltuk takımını yenilemiyor diye kocasıyla kavga etmiş.
Ayol onların koltuk takımı neyine? Önce üzerlerini bir üst başa astılar. Dost doğru giyecek kıyafetleri yok.
Ya ek görümcesi yeni takım aldı ya, kıskandı tabii.
Ay yok be anne, ne alması ya. O da koltuk takımının yüzlerini değiştirmiş. Yeni takım aldım diye kasım kasım kasılıyor. Vallahi mahallede havasından geçilmiyor. Hem kocasını işten çıkarmışlar. Yeni takım nasıl alsın ki?
Kız kanka, vallahi bu gelin olacak. Her şey çok çabuk adapte oldu. Baksana.
Fatma abla aşk olsun ama ya. O kadar kısır yaptım ya. Bir lokma bile almadın, yemezsen darılırım vallahi.
Kız yerim yerim vallahi. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Hemen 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 hemen. Hemen hemen yiyeceğim. Hemen yiyeceğim. Sen merak etme, hemen yerim. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun ablacığım, afiyet olsun.
Badire çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Yok Kemal Bey, yani hayatta öyle bir şey olmaz.
He, ben de onu diyorum zaten evladım. Şimdi sen gayet güzel ben sizin için evinizi dayar döşerim, orada rahat rahat oturursunuz.
Ama Kemal Beyciğim ben şimdi öyle bir evde hakikaten rahat oturamam ki.
Ya kusura bakma delikanlı. Ben de kızımı başı açık baldırı çıplak bırakamam. Madem böyle bir yardımı kabul etmiyorsun, o zaman evini alacaksın, öyle benim karşıma gelip kızıma talip olacaksın.
Ev mi? Ama ben hemen ev alamam ki Kemal Bey.
O zaman kızı da hemen alamayacağım. Biraz sabredeceğim. Ama sen merak etme. Ben kızı senin için rezerv ederim. Başkasına vermem.
Evi al gel, bu iş tamamdır diyorsunuz yani Kemal Bey.
Öyle diyorum.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.